Çekim elli. Merhaba, ben Nilay Cihan.
Ben Dilek Katal.
O müthiş manzara karşımda.
Evet. Bakın karşısı Karantina Adası.
Hı hı.
Ee, ilk kez Büyük İskender döneminde o ada karaya bağlanıyor. Evde gözü yoran hiçbir detay yok.
Fazla eşya yok. Tüm yıldızlar böyle kafanı kaldırdığında yattığın yerden bütün gece yıldızları izlersin.
Kayan yıldızları seyredebilirsin Dilek tutup.
Kayan yıldızlar, evet.
<laughs>
Çekim elli. Merhaba, ben Nilay Cihan.
Ben Dilek Katal.
epa İnci'den hepinize tekrardan sevgiler. Metrekareli bugün nerede Dilek?
Urla Yenice Toptepe.
Buraya neden Toptepe dendiğini biliyor musun?
Anlatmak ister misin?
Ee, tabii ki her yıl Ramazan ayında burada oruç açacağımız zaman iftarda bayağı bildiğin güm diye top patlar. Ve bu yüzden hala patlıyor.
Hala patlıyor. Evet.
Ve o yüzden buraya biraz da Toptepe mevkii deniyor. Bu şekilde geçiyor.
Doğru.
Biraz da tepe yukarıda kalan böyle bir yeri.
Doğru. Nilay'cığım, peki şu an bulunduğumuz yer Sanat Sokağı'na konum olarak verelim. Yaklaşık beş dakika yürüyüş mesafesindeyiz.
Aynen, yürüyerek gidiyoruz.
Urla çevre yoluna yaklaşık iki dakika çıkış mesafesindeyiz.
Hı hı.
İskeleye bir buçuk kilometre mesafedeyiz ve birazdan size muhteşem manzaraya sahip bir villa tanıtacağız.
Bu ev çok güzel. Bir kere kullanımı açısından. Bugün İzmir'in çok sıcak günlerinden, o yüzden daha fazla durmadan içeriye girelim. Manzarası muhteşem bir villa gezeceğiz. Diğer detayların hepsini içeride anlatacağız zaten. Hadi bakalım.
Buyurun.
Evet.
Wow! <laughs>
Dilekçim, bu evin en güzel özelliği daha sokak kapısından giriyorum ve o müthiş manzara karşımda.
Evet, muhteşem bir manzara.
Şimdi kapımızı bir kapatalım ve evimizi yavaşça anlatmaya başlayalım.
Tamam.
Evet Dilekçim, girişte hemen e, güzel bir büyük vestiyer ve ayakkabılı bölümü var.
Portmanto.
İşte burada aynamız var.
Görüyorum kendimi.
Girişte bir V C var, bakmak ister misin?
Tabii ki.
Gel bakalım. Misafir için oldukça şık, yeterli ölçüde güzel bir V C alanımız var burada.
Oo. Şık. Hı hı.
Şimdi evimiz normalde, yani tüm kullanım alanımız iki yüz elli metrekare.
Hı hı.
Oturum alanımız çok geniş. Yaklaşık yüz metrekareye oturan bir ev burası.
Hı hı.
O yüzden salon alanımız oldukça geniş. Dediğimiz gibi o karşıda muhteşem manzarayı görüyorsun. Evin en güzel bölümlerinden biri hem salonun içinde ama hem de dışında kalan yemek bölümü.
Doğru.
O da mutfağın önüne denk geliyor.
Yemek odası.
Ben seni sonra balkona çıkaracağım.
Önce bu tarafa gezelim o zaman.
İstersen evet, önce mutfağa doğru geçelim.
Tamam.
Oo, evet, son derece sade ve şık bir mutfak alanımız var. Aslında baktığımda yaklaşık yirmi metre, on beş yirmi metrekareye yakın e, U dönen bir mutfaktan bahsediyoruz.
Aynen.
Benim mutfaklarda en sevdiğim detay biliyor musun bu. Yani burada iş yaparken dışarıyı keyifli bir şekilde seyrediyor olabilmek.
Kesinlikle.
O aydınlık da sağlıyor.
Aynen.
Lake e, kapaklarımız, ankastre ürünlerimiz, hatta açılımları biliyorsunuz asansör tipi bunlar çok rahat iner.
Hı hı. Altları da açabilirsin.
Altlar evet keza.
Çekmece.
Aynen, çekmecelerimiz son derece şık.
Bayağı dolap alanı var. Hı hı.
Çok oldukça yani bir mutfak için yeteri kadar.
Çok.
Gördüğünüz gibi zaten hiç detay yok dışarıda. Son derece sade ve şık. Hemen önünde yine e, yemek grubumuz ve gene e, burada keyifli yemekler yerken karşımızda denizi görebiliyoruz.
Peki o zaman evde yemekler hazır olduğunda ne yapılıyor sizce?
Aa, harika.
<laughs> Hemen karşısında masamız.
<laughs> Evet.
Evet, gerçekten.
Şimdi salon tarafına geçelim istersen.
Bence salona gitmeden, bak Dilekçim, masamızın olduğu alanın önünden de ben denizi görüyorum.
Evet evet.
Görüyor musun?
Şöyle yapalım mı?
Evet.
Dedim ya çok keyifli sofralar ve evet.
Muazzam güzel bir manzara var. Gerçekten e, çok keyifli. Yemek alanında da, oturma alanında da çok güzel manzara, harika.
Hı hı.
Bugün biraz hava çok sıcak tabii. Denizin rengi her gün bir değişik.
Yani nemden dolayı biraz tabii siz de puslu görüyor olabilirsiniz ama görüş alanı çok güzel bu evin.
Muhtemelen. Peki.
Keza yukarı ve aşağı inen merdivenler, ferforjeler son derece zarif dekore edilmiş.
Evet, salonda gördüğün gibi hemen bir L koltuk. Arkadaki renkli turuncu çok hoş değil mi?
Evet, tarçın, tarçın.
Tarçın, tarçın rengi. Evet, tarçın rengi.
Hatta onlar böyle keyifli havalarda camları açıp ters çevrilip denize karşı da son derece şu televizyon.
Evet. Şimdi karşıda televizyon olduğu için muhtemelen böyledir ama bence bazen de o tarafa dönüyorlardır.
Doğru. Dönebilir. Şöminemiz keza sanıyorum üflemeli şömine.
Evet.
Ee, ısı açısından oldukça. Bu evin ısıtma sistemi neydi bu arada?
Isı pompamız var burada. Aslında bölgede doğal gaz var ama ısı pompası da biliyorsun oldukça verimli bir sistem.
Hı hı. Doğru. Doğru.
İlk yapıldığında o yoktu.
Hı hı.
Doğalgaz yeni geldiği için hala ısı pompasıyla devam etmekte.
Hı hı hı. Evet.
Yerden ısıtma.
Ama şömine de son derece efektif olarak kullanılabiliyor zaten.
Hı hı. Kesinlikle.
Balkondan o muhteşem adalar manzarasını gösterelim mi?
Hı hı. Kesinlikle önümüzde çok güzel bir balkonumuz var.
Hatta size çok keyifli bir detay vereceğiz orada.
Evet, ben şimdi bu kapıyı açıyorum. Aa,
Sıcak her ne kadar yüzümüze çok vursa da şu manzarayı görmenizi istiyoruz.
şöyle ayrı duralım biraz.
Bakın karşısı Karantina Adası.
Hı hı.
Bu adanın size biraz özelliğinden bahsetmek istiyoruz. Osmanlı İmparatorluğu döneminde burası Karantina Adası olarak kullanılıyor ve dışarıdan gelen yabancılar gemilerle önce bu adaya geliyor. kırk gün kadar bu adada sağlık kontrollerinden geçiriliyorlar.
Evet.
Ondan sonra şehre giriş yapabiliyorlar. bin sekiz yüz altmış beşte Fransızların kurduğu karantina döneminden, yani o ismini oradan alıyor bu.
Evet. Oradan almış.
Ee, ilk kez Büyük İskender döneminde o ada karaya bağlanıyor.
Evet.
Normalde gemiyle gidip geliniyor, teknelerle gidip geliniyor. Ve bin dokuz yüz seksen altıdan sonra da burası Urla Devlet Hastanesi'ne hizmet veriyor. Yaklaşık bir beş altı yıl öncesine kadar.
Çağan Irmak'ın bir filmi vardır. Babam ve Oğlum. O hastanede geçmiştir.
Hı hı.
Ben mesela çok sevdiğim bir filmdi.
Evet.
Bir de Dilekçim, bu adayla ilgili e, günümüzde müzeye dönüştürülmesi düşünülüyor, planlanıyor yani.
Doğru, çünkü şu anda e, Sağlık Bakanlığı'nın e, kontrolünde, evet, onun kullanımında şu anda bu ada.
Çok güzel bir fikir. Hı hı. Kullanımında. Aynen.
Müzeye dönüştürülmesi tabii çok güzel çünkü hastane o dönemin e, mimarisini yansıtıyor.
Tabii.
İnanılmaz keyifli bir e, vizyona sahip olur diye düşünüyorum müzeye dönmesi halinde.
Karantina Adası ve diğer değişik çeşitli tüm adalarımızı görüyoruz.
Tüm adalar. Hı hı.
Muazzam bir manzara gerçekten. Ve esintili. Ah, çok sıcak esse de esintili.
Evet. Evet, Urla'nın genel ama bu esintisi çok güzeldir. Özellikle yazları.
Evet, çok sıcak gün. Evet, şimdi ben perdeleri de girmeden eve açtım zaten.
Hı hı.
Hazır olsun diye. Şu merdiven bölümüne doğru ilerleyelim. Şimdi bence bu evin kullanımındaki en güzel avantajı söylemek istiyorum. Nedir? Burası benim giriş kapım, yaşam alanım, salonum, mutfağım.
Hı hı. Hı hı.
Altta üç tane odamız var. Yukarıda tek bir odamız var. Ebeveyn odası olarak düşünülüyor. Daha çok tercih edilebilir. Ama şöyle bir e, avantajı şu ki e, bireyler yaşam alanlarını üç katlı bir yapı olmasına rağmen burada sadece hem herkes bağımsız ve tek kat çıkıyorlar aslında.
Bağımsız.
Doğru. Yani genç aşağıda yaşıyorsa bir kat, ebeveyn yukarıdaysa sadece bir katı kullanmış oluyor. Ben aşağıdan başlamayı tavsiye ediyorum.
Okey, inelim.
En son eve yukarı çıkalım.
Tamam, inelim.
Hadi bakalım.
Ahşabın sesini duyuyor musun?
Evet.
Kulağa çok hoş gelmiyor mu?
Evet, çıtır çıtır.
Burada bir detay var. Bu detayı vermek istiyorum. Özellikle biliyorsun şimdi e, bu tarz yapılarda bodrum kat denen katlar genelde karanlık olur.
Hı hı.
Fakat şu merdiveni inerken bile gördüğüm aydınlık çok güzel. Artı tabii ki bu cam e, genel koridor alanına da büyük bir ışık kaynağı sağlamış.
Evet, ışık sağlamış oluyor. Burası bahçe katımız.
Hemen karşımızda bir tane oda görüyorum mesela.
Evet Dilek, bu oda evin aslında en küçük odası diyebilirim ama on üç metrekare.
Hı hı. Hı hı.
Ee, oldukça genç odası, şu anda kullanımda genç odası olarak değerlendiriyor. Zaten yatağı, işte kitaplık, e, masasıyla en küçük odamız olmasına rağmen gördüğün gibi gayet geniş.
Geniş ve tavan yükseklikleri normalden fazla.
Evet, tavan.
Bu çok e, güzel bir derinlik vermiş aslında.
Evet. Evet, evet.
E, bu katta üç odamız var dedin değil mi? Hemen diğer odaya geçelim.
Aynen. Diğer odamız burada.
Hı hı.
Bu oda diğerinden daha büyük ve bu evin diğer ikinci özelliği, denizi görmeyen tek oda temin geçtiğimiz odaydı.
Hı hı. Oo. Evet.
Bu odadan da görüyorum.
Ee, dışarıda tabii ışık parlayacaktır ama buradan full denizi görmüş oluyorum.
Harika.
Bu oda da geniş bir oda.
Doğru, doğru.
İkinci bir genç odası olabilir.
Hı hı.
Ee, sade zaten eşyalar da fazla değil evde.
Evet, evet, çok minimal. Hemen karşıda bir genel banyo görüyoruz.
Evet, bu iki oda için banyo burası.
Hı hı. Güzel.
Bakmak istiyorsan, istersen seni içeri alayım.
Tamam, memnuniyetle. Ee, güzel bir Hilton'umuz var. Biliyorsun artık küvet olayı çoğu evde yok.
Kalmadı. Evet.
Yıllardır yok ve tabii bu çok daha kullanışlı ve pratik bir şey.
Hı hı. Hı hı.
Duş sistemi.
Evet.
Gömme rezervuarlarımız gayet son derece kullanışlı, yeterli.
Yeterli bir banyo alanı.
Aynen öyle. Son odamızdayız.
Ee, bu katın en güzel odası diyebilirim. Çünkü bunun hem kendine ait birebir teminki banyonun aynısı. O yüzden içeriye girmeye gerek görmüyorum.
Evet. Aynı metrekarelerde, doğru.
Birebir aynısı, evet.
Hı hı.
Bu odanın güzel tarafı en büyük oda. Yani burası bir ebeveyn odası olarak tercih edilebilir aslında.
Kesinlikle. Ay çok keyifli.
Ee, ben dediğim gibi perdeleri açtım.
Ben şöyle oturdum bile vallahi. Çok son derece müstakil ve keyifli bir oda burası.
Evet, bahçe katından denizi görüyorum.
Evet.
Ve önünde bir terasım var.
Hatta doğru. Ee, bahçede e, kullan, gayet kullanışlı, evet.
Çok ferah bir oda. Metrekare falan bayağı büyük. Yani bir yirmi beş metrekare bir oda var banyo hariç.
Hı hı.
Hı hı. O yüzden bayağı büyük bir oda burası.
Kullanılan malzemeler de son derece yalın ve e, şık. Farkında mısın? Evde gözü yoran hiçbir detay yok.
Fazla eşya yok.
Evet. Ben burayı çok beğendim. Kalkamayacağım galiba. <laughs> Evet.
Ben seni biraz terasa çıkarayım.
Ben e, tabii uzun süredir bel rahatsızlığı çektiğim için ilk burada bu fırsatta kendimi oturtuyorum bu arada.
Evin bir teras alanı var burada.
Vallahi çok güzel. Aslında yaklaşık otuz beş kırk metrekare gibi görünüyor ama şimdi buranın bir genç odası olduğunu düşündüğünde arkadaşlarım geldi, ailemden, ebeveynden bağımsız arkadaşlarımla burada partiler partiler.
Değil mi? Burada partiler. <laughs>
<laughs> Çok keyifli.
Ve denizi görüyorum. Bahçe katından görüyorum.
Aynen, aynen. Tabii gerçekten çok sıcak olmasından kaynaklı maalesef çimlerin durumu şu anda iyi durumda değil ama e, inanın e, bakıldığında son derece güzel olacaktır.
Evet. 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 Kesinlikle, kesinlikle.
Bir de ebeveyn katımızı görelim mi?
Hı hı. Tabii tabii. Bir de dışarıda durmak bayağı zorlayıcı değil mi?
Ay evet, çok sıcak.
Oh, içeri girince oh diyoruz. Evet, ben, ben kapıyı kapatayım.
Bu arada evin serinliği gerçekten çok güzel. Ee, Urla'nın genel ama şeyi bu. Yani bu bölgenin e, mesela yelaltı, Yenikent, Yenice, buralar sürekli yel alan aslında bölgeler. O yüzden evet, isimlerinde var.
İsimlerini de oradan almış. Rüzgarı bol zaten buranın.
Aynen ve şey e, yazları serin oluyor.
Evet.
Hani çoğu evde klima çalıştırma ihtiyacı bile duymuyorsun.
Evet, şimdi o zaman en üst katımıza çıkalım.
Çıkalım.
Tamamen tek bir odanın olduğu kattayız Dilekçim.
Ben bu arada yavaş yavaş çıkıyorum. Belim çok ağrıyor. <laughs>
<laughs> Evet. Nasıl? Bayağı geniş bir oda.
Çok güzel, çok ferah. Ya bu katta da tavan çok yüksek. Bakın bu üç metrenin üstünde bir tavan. Bu çok önemli bir detay.
Bütün katlarda bu şekilde.
Evet.
Hı hı.
Hani normal yeni evlerin hepsinde üç metre ama burada gerçekten tavan yükseklik.
Ee, üç yirmi sanırım. Evet, üç yirmi.
Evet, çok güzel.
Ne yapalım?
Ee, gördüğün gibi yani çift dolap kullanılmış ve bir tanesi bayağı büyük bir dolap karşımda duruyor zaten.
Evet. Hı hı.
Çok büyük bir oda. Çok büyük, geniş bir oda.
Evet.
E zaten bu katta tek odalar.
Aynen.
Evet. Şimdi bunun önünde harika bir teras var ama burada ebeveyn bölümünü, evet, orayı gösterelim.
Şurada bir ebeveyn banyomuz var. Bu arada her katta, her odada neredeyse klima sistemi var.
Ha, bu arada ekstra yanda da bir teras alanımız var. Burası genelde ayrı çıkışlar.
Ha, ayrı çıkışlar mı? Güzel.
Genelde çamaşır ve farklı şeyler için kullanılabilir.
Hı hı.
Yan taraf kapatmış hatta orayı.
Doğru.
Burayı açmıyorum ben.
Banyomuza bakalım o zaman.
Evet.
Yer seramikleri de çok şık olmuş, farkında mısın?
Açık renkler, aydınlık.
Islak zeminde bir de tırtıklı olması kayganlığı da önlüyor burada.
Evet. Banyo alanlarında.
Hı hı.
Şimdi bu, bu banyonun da güzel bir tarafı var. Yani burada girdiğimizde lavabo bölümü ayrı, duş bölümü ayrı.
Hı hı.
Aslında bireylere de kullanım rahatlığı sağlamış oluyor ebeveynlere.
Doğru, doğru. Aslında kısmen e, giyinme odası gibi de ya da hani yüklük diyebileceğimiz değil mi?
Tabii tabii burada aynen burada dolap alanımız var.
Hı hı. Çamaşır makinemiz burada.
Bir takım işte objelerimizi yerleştireceğimiz bayağı bir alanımız var burada.
Hı hı. Nilay'cığım yine banyoda aşağıdaki banyo, banyolarla aynı tarzda döşenmiş, e, aynı malzemeler kullanılmış, oldukça ferah, şık,
Aynen, aynen. Evet, banyolarda farklı tonlara ve renklere gitmemek de daha evi sadeleştiriyor. Ee, güzel durmuş bence de.
sadeleştirmiş, doğru. Yani her iki uygulamada aslında biraz evin niteliğine bağlı olarak değişebiliyor.
Evet, kişisel de tercihler bunlar.
Tabii bence de.
Ee, banyo alanımız böyle oldukça da geniş. Çamaşır makinesi de yine burada.
Geniş. Hı hı.
Ben şimdi buradan seni evin en üst katındaki terasına çıkaracağım. Orası çok daha farklı.
Merak ediyorum. Orayı merak ediyorum.
Evet, gel bakalım. Evet, kapımı sürgülü açtım. Tamamen açayım hatta. Gördüğün gibi bayağı büyük bir teras alanımız var burada.
Oo. Evet, gerçekten burada herkesin yaşayabileceği müstakil alan var. Yani gençler alt katta kendi bahçelerinde, ebeveynler de kendi teraslarında istedikleri gibi özgürce oturup keyiflerini sürebilirler.
Evet. Sürebilirler. Ve Dilekçim şimdi...
Ee, buranın bir özelliği daha olması lazım. Yani şu önümüzdeki yerle ilgili bilgin var mı?
Aynen, ben de tam onu söyleyecektim.
Hah.
Önümüz tarla ama yarın öbür gün illaki belki bir yapı yapılacaktır.
Aa.
Ama biliyorsun bizim burada imar durumumuzda belli bir kat sayımız var.
Hı hı.
Burada iki katı geçemiyoruz.
Doğru. Geçemiyoruz.
Alt kattan dahi bizi etkilemiyor. Bir tek bahçe katında belki biraz şu manzarayı kaybedebiliriz birazcık.
Denizi kesebilir.
Ama e, aynen tabii o da öyle bir şey olursa e, iki kat biz kot olarak yukarıda kaldığımız için şu harika manzara asla burada çok zor.
İmara açılırsa. <laughs> Doğru. Kapağın.
Yani buraya gökdelen dikmeyeceklerine göre.
Yani doğru tabii, aslında su basman seviyesi falan de ki buraya imar verildi.
<laughs>
Yapılacak binanın son katı neredeyse bizim salon zeminimize denk gelecek.
Aynen.
Dolayısıyla manzara kesilmeyecek.
Dediğim gibi sadece bahçe katında kesebilir belki.
Kesilmeyecek.
Ee, gördüğün gibi Dilekçim aslında bir de tabii terasımızın üstü de olmadığı için hı hı. gece de burayı düşünsene. Tüm yıldızlar böyle kafanı kaldırdığında şurada bence böyle hamaklar falan bir şeyler, yataklar olur, olursa şezlong tarzı yattığın yerden bütün gece yıldızları izlersin.
Kayan yıldızları seyredebilirsin dilek tutup.
Kayan <laughs> yıldızlar, evet. Harika olur.
<laughs> Hangisinin kuyruğunu yakalarım diye düşünürüz artık. <laughs> Evet.
Meteor yağmurları. <laughs> Çok güzel olur.
Evet, <laughs> böyle çeşitli fantaziler yaşanabilir.
Yaşanabilir.
<laughs> Nilay, <laughs> biz bu evi çok güzel anlattık da bu evle ilgili nasıl bir işlem bekliyor bizi?
Efendim. Ha ayrıca <laughs> evet en başta biz bunu söylemedik.
<laughs> Değil mi? Onu da söyleyelim.
Bu evimiz kiralık. <laughs>
Ve bulunmaz bir fırsat şu anda.
Aynen, kesinlikle Urla'nın merkezinde harika, müstakil bir yaşam.
Ve bina yaşı çok genç. Bu çok önemli.
Genç.
Eski bir yapıdan bahsetmiyoruz.
Ee, ta üç dört yıllık bir evet.
üç dört yıllık bir yapıdan bahsediyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla e, bu detaylar için bizi mutlaka aramanız gerekiyor.
Aramanız gerekiyor aynen. Peki nasıl buldun Dilekçim evi?
Ya ben evi çok beğendim. Ev çok sade, şık ve çok kullanışlı bir ev.
Kullanım alanı çok güzel değil mi?
Aynen, aynen.
Her oda geniş.
Aynen öyle. Hı hı. Dolayısıyla biz size çok keyifli bir yaşam alanı sunduk. Eğer hı hı. siz de böyle bir evde yaşamak istiyorsanız e, neden bizi aramayasınız ki?
Bence de.
Değil mi?
<laughs> O zaman e, bu muazzam ve güzel manzarayı arkamıza alarak ben bugünkü turumuzu kapatıyorum.
<laughs> Hadi bakalım.
Ben Nilay Cihan,
Ben Dilek Katal. Metrekareli'den size yine çok güzel bir sunum yaptık. Lütfen abone olun ve bizi takip etmeyi unutmayın.
epa inci Urla'dan hepinize sevgiler.
Saygılar.
Görüşmek üzere.